Ben şu bana bir
Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. 68 Aksaray'dan herkese iyi akşamlar. Bugün Sevil bacınız nerede? Bugün Sevil bacınız Aksaray'da.
Aksaray'da.
Koşa koşa geldim. Mukavelemi okudum. Koşa koşa geri Aksaray'a geldim.
Herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Evime mutfağıma de.
Evime, mutfağıma.
Herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Özledin mi?
Can dostlarım ne halimiz kaldı ne bir kımıldayacak bir şeyimiz kaldı. Böyle de Hande evini çok güzel olmuş. Buzdolabı bura çekmiş. Kanepeyi böyle koymuş. Masayı sandalyeyi de camın önüne koymuş. Sanki böyle daha güzel olmuş. Eski hallarını sermiş, yeni halları yıkamaya vermiş. Yıkamadan gelmiş, yukarı koymuş, bayramda sereceğimiş. Can dostlarım biz geldik.
Aynen bayrama serin diyor.
Biz niye geldik?
Niye?
Her ayın 15'inde biz gelirik. Toplu alışverişini yapar Hande. Yardımcı oluruz. Ondan sonra bir diye görüşmezdik bayağı bir.
Bir daha konuşmazdık.
Abo. Yani cumartesi pazar gününe kadar. Bu cumartesi pazar günü de biz geliyoruz.
Bak bak.
Sen gel.
Ha, bir hafta o, bir hafta onlar geleceğimiş, bir hafta ben geleceğim.
Sen geldin.
Can dostlarım.
Sen geldin bize biz de sana geleceğiz.
Artık öyle yapalım, ne yapalım?
Bitti bitti.
Bence de.
Ayaktayken şunu göstereyim. Hande biliyorsunuz iki çift kocası geldiğinde kanepe almışmış. Onu da e, lekelenmesin diye örtü kullanıyor, kullanacak. Şöyle örtü aldık.
Kesin.
Bir Dede.
Dedim.
Şöyle can dostlarım.
Buradaki akıllı saatte değişelim.
Değişelim. Değişelim mi saatleri?
Şöyle
Saatleri değişelim diyor.
Böyle bir desen aldık.
Değişelim.
şöyle bir
Bak dede olmuyor. Yani sen şuradan biraz böyle yapayım.
desenden
Şurada da onu tamam.
Hani şişteymiş, iyi.
Tamam.
Kalın mı diyeceğim.
Sen, sen o tam olur.
he, 300 milyon liraya aldık can dostlarım.
Süngerliymiş.
Şu da yumurtası.
Dede sen saati nereden aldın?
Bak baba. Süngerliymiş.
Sevil bacınız da kurutma getirdi. Bitmedik tükenmedik.
He.
Sevil bacınızın bir evi varmış.
Can, canım istiyor dedim hemen geldi kurutmalı.
Pekmez getirdim.
Pekmez.
Kurutma getirdim.
Pekmez.
Lokma tatlısı.
Pekmez.
Lokma tatlısı getirdim.
Ben hasta olunca hep pekmez içeceğim.
Şura oturuyum.
Atayım mı şunu geri?
Üç kaşık.
Ha, dur şeyi bir göstereyim. Pazartesi günü Hande kızınızın doğum günü. Can dostlarım.
Anneannem de ona küpe aldı.
Ondan sonra e, küpesi kırıldıydı. Sonra yaptırmadı. Tekini kaybetti. Teki duruyordu küpesinin. E, kocası şöyle bir küpe almış. Şöyle yakından göstereyim. Daha doğrusu full, e, Hande beğendi. Biz gittik.
Sana.
Hande beğendi. Pazartesi günü Mart 18 Hande e, doğum günü var Hande'nin.
Ben de anneme, ben anneme kantinden 20 lira kaktüs alacağım.
Şunu koyayım şimdilik.
Ne alacak?
Kaktüs.
20 lira kaktüs alacağım.
20 milyon mu? Vay anne.
20 milyonmuş diyor sen bana bir de alayım gelin diyor.
Vay kuzum.
Vallahi bakıyor. Şöyle bir diyelim mi adamın eli kopuyor.
Şöyle şimdi.
Abu can dostlarım bir yoruldum bir yoruldum bir yoruldum bir yoruldum.
İsmail. Kardeşin yanına git anne.
Uh. Şöyle oturuver Ayhan şöyle.
He, ayakta şey.
Ayakta ne?
Ben de şöyle oturuyorum. Ay.
Anneanneleri İsmail.
Anne esnaf pek yorulmuşsun. Hey.
Kız nasıl yoruldum?
Ben okulda beslenmemi kaybettim. Dolabımda duruyordu. Ondan sonra aldım. Şeyimi yedim. Beslenme Yine dolabıma koydum.
Teyzeleri okulda.
Ondan sonra zil, zil çaldı. İçeriye girdim.
Nasıl ama?
Dolabıma baktım yok. Kimin işi bu?
Bir güzel kaybetmiş gelmiş.
Şşş, isim verme. Kesemezdik. Tamam mı? Öyle şeyler söyleme. Kesemezdik annem. Teyzen yok burada.
Kimin işi?
Fulya teyze. Can dostları şöyle girip bugün beslenme aldık buna. Şöyle ucundan tutalım ne aldığımızı. Hiç sorman. Ne aldığımızı biz de bilmeye yok. 1 milyar 800 milyon tuttu. Tek 20 liraya aldık 1800'den.
1800 lira tuttu.
1777. Abo ben de şöyle demiştim ne aldım demiştim.
Valla devir devir gidiyor.
Yeşil soğanla maydanoz aldı. Pek de şey ettiğimiz bir tavsiye değil de şöyle bir salatalık aldı.
Yemeklerin yanında.
Çocuğun beslenmesine. Şöyle bir yeşillik aldı.
Bu da nasıl tazeymiş. iyi.
Ha. Ama şöyle domates aldı. Kurban olduğum Allah'ım şu mübarek gün herkeslerin mutfağını dolaplarını doldursun Rabbim. Allah'ım hiç kimseye yokluk göstermesin.
Amin.
Amin.
Hiç kimsenin elini Rabbim şöyle öfelemesin can dostlarım.
Amin.
Ha az çok bir kilo yiyemezsek de yarım kilo almayı Allah'ım nasip etsin. Kısmetimizi bir kilo değil de yarım kilo hiç alamazsak yarım kiloya kısmet etsin. Ama az buçuk olsun şu mübarek gün Rabbim herkese her şeyleri tattırsın.
Amin.
Şunun da markası pek iyi değil ama e, bu pirinç nasıl bir pirinç?
Amin.
Nurlular mı?
130 milyon liraydı 5 kilosu.
120.
Ben de inanamadım.
125 mi 130 mu öyle, öyle bir şey.
130. Şöyle uzun e, şey markası değil, markalı değil ama sütlaç yapılır, pilav yapılır, dolma doldurulur.
Yine de iyi.
Bu devir tasarruf devri.
Her şey, her şeyi, her şeyi doldururdu.
Her şey
Baldoya 300 verene kadar buna 140 veririk 5 kilosuna iyi oğlum. Değil mi?
Vallahi her şeyi doldurur. Dolma, sütlaç, her şey.
her şey dolması, sütlacı, pilavı de.
Anam sen akıl kutusu musun annem? Ondan sonra şu çocuğun beslenmesine şöyle bir salam aldı.
Öğretmeni ikide bir resim defteri istiyordu. Ben de aldım. Ne yapayım? İki tane şu, şunu götürürüm. Şunu da eve yedek tutarım.
Bir de yedekte dursun diye.
Sınavlardan kaç alıyorsun sen cuma günleri?
Hı?
Sınavlardan kaç aldın anneannelerine bir söyle.
İlk önce 85.
Bir söyle tele, telefona söyle.
Dok 85, 95, 100. Yine 95.
Ha. Duydunuz mu anneanneleri? İlk sınavı 85, 95, 100, bu hafta 95.
Hep 95 95 100.
Bu da Boğazlı Ayhan. Ayhan.
Bu azlı Can Ayhan. Bu.
Şöyle bir tavuk aldı. Can dostları yar bir de var ya et türüne malay mısın?
Bu.
3 milyar tutarmışmış.
3 milyar.
Şöyle yarım kilo siyah zeytin aldı.
Dolaba Hani bunu dolaba koymuyorum.
Yarım kilo
He.
Kapatacağım onu.
sarı zeytin aldık.
Sarı zeytin.
Ee, he, yarım kilo yeşil zeytin aldı. Şöyle çokelik aldı.
Serin şuraya.
Anneanne sen as- Aslanlar Market'inde ne diyordun?
Ne diyordum?
Bir şey diyordu, ne diyordu?
Ne diyordu?
Azıcık ucundan de.
Bir şey diyordu. Ne diyordu?
Şöyle su taşın peynirini aldık. Ne diyorduk?
Ne diyor?
Ne diyordu anne? Söyle sen hatırladın ya.
Amanı ben sana tereyağı getireceğim.
Tereyağı var evde.
Olsun. Şöyle de bir reçel aldık.
Tereyağı. Reçel.
Şöyle.
Reçel.
Şöyle bir patlak ona yağ aldık.
Reçel ye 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 bitmez.
Şunu da İsmail'in beslenmesine.
İsrail İsrail'in beslenmesine.
İsrail.
İsrail'de İsmail.
İsrail dil çıktı ağzından oğlum. Şunun için diyelim.
Aklımız orada ya hep.
Ama İsrail'i ikide bir derseniz ya başınızda İsrail gelir.
İsrail'de.
İsrail keskin adam.
Şununla da babam almış.
O adamı o adamın Türkleri
Bir seslenme kamera açık annem.
Okul saklanma kutusu.
Bu da okula saklanma kutuları.
Şöyle yoğurt.
Yoğurt.
Dediğin gibi şurada
Ne var?
ayakkabımız
1700 lira.
1700'lük ne var can dostlarım hiçbir şey yok. Aa bura.
benim miydi anne?
Şu senin oğlum. O kardeşinin.
Ha?
İkiniz de takım aldık ya.
Aynen.
Sofradan al. Hı.
Giy bakalım İsmail bakayım.
Şu da Ayhan'ın.
Ayhan.
Giyinirken biraz şey oluyor.
Ayakkabına bak oğlum. Bak.
Ge giyinirken biraz giyin.
Sen uyuyordun biz sana aldığımızda. Bak oğlum. Bak.
Sıkıntı.
Biri diyor sakız çiğnemiyor.
Sakızı ne zannediyor ki?
Kaç lira?
Ne zanneder?
Anne yudumlayacağını da biliyor biliyor musun? Ağzında sürekli. Hiç yutma orada.
Biraz boş.
Çiğne o.
Şu ayakkabıları giydirdiniz mi orada bunlara?
28 he.
Ne giydirmesini?
Bu da 27 giyiyormuş. Bunun ayağı babuş gibi. Bir numara fazla aldım.
Denediniz mi ayakkabıları?
28 aldık.
Benimkine bak.
Oldu mu İsmail?
Oldu oldu.
Bir gidelim şöyle. Şöyle git.
Oo.
Dön bakayım bu yanına.
Az bol gibi İsmail.
Bol olmaz, bol değil ya. Daha çoraplarına giyiyor.
Yazda giysin.
Hmm, Ben bunu okula götürüyorum.
İyi mi?
İyi iyi.
Pazartesi günü giy botlardan kurtulun.
Vallahi öğretmen
Ha ha İsmail.
Vallahi öğretmen şey bir sinema, ikinci sinema, üçüncü sinema.
Tamam. Ha pazartesi günü okulda sinema varmış. Sinemaya götürüyormuş çocuklar.
Öğretmen de bu videoyu açınca inşallah bakar. Açınca bakar inşallah.
Çocuklarınıza gelirken mısır patlatın salın yazmış.
Isırına gidecekler.
Mısır patlatmasıyla.
Yani beslenme yok ki.
Bun, bunların şeysine 240, 240 da bir iki de resim
Sakızları bitirdi şeker zannediyor bak hele İsmail.
Oysa benim bir tane daha var sanırım.
defteri 500 de İstanbul ucuzluğa verdik. Paranın adı var. Sadece kağıt. Hiçbir şey itmiyor.
Uçup gidiyor.
Hiçbir şey itmiyor.
Biberin kilosu kaç liraydı anne diye.
Yer 60.
69.
Aldırmadım.
Bu ayda biber alınmaz ki. Ne domates alınmaz.
Yo kurutmalarımızı yiyin. Yazın niye çalışıyor ya kışın biber alacak 60-70 liraya da.
Oo 69 lira.
Ben aldım ama 30 liraydı.
Benim turuncu içecek vardı o nerede?
A kuzum bu da senin.
Onda sen giydi.
Can dostlarım sadece bura 1800 tuttu.
Benim
Benimki oldu, oldu bak.
şurada.
Bura.
Benimki oldu bak.
Başka bir şey yok.
Ayağıma.
Bizi kındırdılar mı yoksa?
Dolandırdılar mı bizi ne oldu? Azıcık öyle görünüyor.
Dolandırırlarsa
Ya neyim var ha?
Ya hepsi işte peynir.
dolandırırlarsa jandarma jandarma
Yok annem. Ben şaka yapıyorum.
Şaka yaptım.
Zaten kiloları şunların kiloları hep 200 liraydı. Zaten şu zeytinler yarımşar kilosu. Şöyle 200. 150 de şu. 200 de şu.
Unutmadan çantamı koydum.
250 de yağ.
Saya tavuk 200 geldi.
Hmm, şunlar, şunlar. Zaten zaten bir şu salatalık ne 50 milyon lira. 54 milyon lira. İnanır mısınız can dostlarım? Geçim, geçim çok zor. Vallahi çalışmayanlara Allah'ım sabır versin kurban olduğum Allah'ım.
Aldı başını gidiyor.
Herkese geçinme gücü versin.
Bunu bana ver bari.
Geçinme kuvveti versin. Bugün Aksaraylıyız. Bacı canlar Ayhan kardeşiniz değil ben Aksaraylıyım.
Aksaray nefte.
Ayhan kardeşiniz gidecek birazdan.
Babam bir geldi.
Babanı durutmazlar ben dedim size o durutmazlar.
İşi çıktı.
Ayhan kardeşiniz o da yatacaktı burada ama e, köyden aradılar onu durutmazlar.
Aklıma bir şey geldi de unuttum söyleyeceğim.
Hiç durmadan bir şey geliyor aklına.
Nasıl bir şey geldi oğlum?
Bir şey geldi de unuttum.
Ne gibi?
Akşam çiğ köfte yine şey yapalım mı? Pankek.
Pa- Pankek.
Pankek.
Akşam çiğ köfte mi yapacaktık?
İnsan.
Canım çiğ köfte istiyor.
Ama iftardan sonra çiğ köfte gitmez ki.
Hı. Gidiyor.
Güzel mi olur?
Güzel olur.
Yatarken yedik de.
Keyif yaparız. A- Şunu unuttuk biz.
Ne?
Ayran.
Aha haydi.
Haydi. Hani.
Yoğurdumuz var. Yoğurttan yaparız ayran.
Parayı kartı verin ben girip aşağıdan alırım.
Ayran.
Ne almayı?
Bugün yeterince siz harcadınız. Artık aşağıya da ikimiz gidelim. Benim kartımla.
Ne zaman?
Ben terlik aldıydım kendime.
Burada burada.
Terliğim nerede?
Hemen şey diyeceğim da.
Burada burada.
Ha biri.
Vallahi ben babamı.
Kendime kapının önüne terlik aldım. Bacıcanlar.
Ona baktım ben de.
Ben şu zeytini çok sevdim.
Aşağı
Annemden de kırmadı aldım.
Şu terlikler 85 lira.
Bu.
Oha.
Öbür terlikler kopuyor. Bu terlikler laylon. Bahçede kapının önünde güzel oluyor.
Vallahi.
Şöyle kendime de aldım.
He, rahatça nasıl giyilir?
Bunu kendi kartımdan aldım. Fişimi de içine koydum.
Markası neymiş? Yok.
Marka.
Şöyle. Öyle itme babam. Ah bir giyin o. Giyin kuzum.
Anne neyse pazartesi günü bir sarayım şunu oğluma.
Sar.
Sigara böreği.
Şu
Sadece sarılma.
İçine ne senin oğlum?
Şunu yesin, şundan bir tanesini
Döndürüyor.
Onu da bir buçuktan üste servis eve götürüyormuş.
yesin diye mi
Bunlara kalırsan hiç yok. Dedim ki o kadar alış 1700 çıkınca sizin servisiniz hem yok mu dedim.
Resim defterlerin nerede?
Barapla dediler bir buçuk milyar üstüne var
Odamda.
Getirdin mi?
dediler. E dedim ki bizimki 1700 tuttu bu iş nasıl olacak dedim.
Dolabına mı koydun? Dolabın içine.
Anne.
Çalışanı çığırdılar. Çalışan geldi. Gar yaşlı dedem de ikindini kılıyormuş.
Daha dedim telefon nerede?
Şu poşette durmasın mı?
Yaşlı dedemi bekledik getirdi kapının önüne koydu gitti. Yani bir buçuk üstü aslanlar
Burada mı?
Sakız.
eve getiriyormuş. Teşekkür ettik buradan.
Sakız.
Şiilerinden dolayı. Ha bir kolide yumurta var.
Heh buldum.
Ha he, unuttuk.
Bir kolide yumurta var.
Benimki, benim ikiler de bunlar. Bunlar yerim içerim.
İyi bir şey alacak dersi ya.
Ayhan şu resimleri bir göster.
Göster göster.
Şu Şazi ablanın düğünüydü. Fulya'nın resim çekildi. Hiç unutmam. Esra Yengem'in kız kardeşi.
Ha.
Hiç unutmam o resmi.
Fulya'nın küçüklüğüne bakın hele. Can dostlarım.
Küçüklüğü.
Öbürü de Durmuş'una Fulya. Ayhan bir kalk da göster.
Şöyle Isparta, şöyle
Hande.
Ben göstereyim.
Polatlı.
Hande değil o yatan Fulya.
Side. Şu sandalyede dikilen benim Ayhan gibi. <laughs> Ayhan gibi durmuşsun.
Ha?
Şu Hande.
Ne?
Şurada da Atatürk'ümüz.
Bu da
Atatürk'üm benim.
Canım benim de. Seni ben pek çok severim de. Sen bir anne, sen bir baba de. Her şey oldun.
Zaten bunun hmm, kızı varmış YouTube'a diyor. Siz siz baba diyeceğiniz ben benim ben baba diyeceğim hiç kimse yoktur diyor.
Bunlar ne zaman? Sen bunları ne zaman aldın?
Aldım.
O becerir öyle işleri böyle yerlerde.
Bana ne dedi biliyor musun? Anneanne dedi oyuncak alacaktı. Ben de sen okul çocuğusun dedim. Aldığı oyuncak da biraz bayağı bir tuzluydu. Dedim ki yazık değil mi oğlum dedim. Şimdi sana alsam kardeşim var dedim. O da dedi ki o zaman markete gittiğim zaman benim canım ne istese onu alacağım dedi. Ben de boynu büktüm, mecbur kaldım.
Ona göre anlaştık de.
Tamam dedim. O da vırt zırt ne varsa doldurdu. Seslenmedik gari ne öğrenelim. Mecburluktan seslenemedik.
Mecburluk.
He, yoksa oyuncak alacağım.
İntikam verdim ama size.
He?
İntikam verdim.
Ha, intikamını bile alacak senden annesi onun intikamını.
Ama ne diyor her sepete koyduğunda anneanne şunu alayım mı diyor. Al dedim mi? Teşekkür ederim anneanneciğim diyor. Sen beni çok mu özledin oğlum?
Becerir.
Çocuğum dünden belli bizim yolumuzu bekler. Bugün sabahın köründe aradı.
Ta yedide kalktılar bugün.
Gelecek diye.
Hiç onu.
Anam. Biz de bugün ablam da mukaveleyi saat 10'a aldı. Ben Aksaray'a geleceğim diye. Saat 10'da okuduk bugün. Yarın gene 12'de okuyacağız. Çünkü ben buradan anca giderim.
Yarın da bu.
Bu.
Buradan takip edemez mi?
Daha şimdi düşünüyorum ki akşam iftar yiyecek, sahur yiyecek ne örecek diye.
Babama bak nasıl güler. Bak kızım.
Ayhan iyi, Ayhan'la yatacaktık. Yarın sabah gidecektik.
İmran, İmran da nasıl güzel olmuş köfteli.
Olmadı. Patatesli mi?
Patates, köfte, patates.
Nasıl güzel olmuş.
Şöyle üçlü.
Baban iki gündür yiyor. Der ki bir haftalık mı pişirdindir?
Bugün de bugün de yiyeceğim üç.
Bu üçtür.
Sen bugün benim dediğimi tut. Ben senin gibi gideceğim deseydim hazırlık yapardım.
Sen kendine bir git. Sen, sen kendine bir git. Kıymalı yaptır. Yanına ayran al.
Ne bileceksin hep beraber yiyelim.
Kıymalı ayran iç.
Tamam oğlum.
Olmaz mı?
Olur kuzum.
Olur.
Ben de onu dedim dedene zaten. Eve çıkma dedim. Eve çık dolan.
Ne?
Motoru da biraz şarja koy.
Ayarlar bir şeyler.
He, acil işi çıktı. Abbas yolcu.
Azıcıktan olacak değil.
Değil mi? Ama buradan giderken ekmek al. Biz ekmek almadık.
Evet, iner alırız da İsmail'den iner alın sen akşam.
Ben alırım. Gider. Vallahi bak. Babam vardı. Ondan sonra o şurada duruyordu.
İyi dinle anne.
Baba ben A101'e gidiyorum diye ben aşağı ineyim dedim.
Onu döndür ayağa.
Ondan sonra gittim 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 A101'e.
Bak kameraya diye anlat.
Kola aldım. Ondan sonra ödendi parasını. Ondan sonra A101'den gelirken babamla karşılaştık.
Almış kolayı. Aşağı indi bunun arkasından takip etti. Kolayı almış, kasaya gelmiş, parayı vermiş.
Gitmedi gitmedi.
Çıkışta tutmuş bunu kapıda.
Aferin sen kendin mi alışveriş yapabiliyorsun? Aferin oğlum.
Allah parayı ver ben.
Benim oğlum evinin hem oğlu hem babası hem evinin büyüğü erkeği.
Her şey.
Değil mi oğlum? Şu ne ya?
O da anca.
O da boğaz hörlü.
Hörlüktü.
Saçlarına şey almayı unuttuk lastik.
Baktım da İstanbul ucuza. Gözüm çarpmadı.
Allah şunu çiğne.
Vardı.
Var mıydı?
Bir abisi.
Ayhan. Ayhan. Boğaz hörlüp. Ayhan.
Sakız aldı çıktı.
Bu da benim devletim. Devletim İsmail, milletim Ayhan.
Öyle mi?
Ayhan.
Kral.
Üstüne hep batırdı Danone'yle.
Batırsın çocuk.
Her neydi?
Çocuk yiyecek.
Kuzum. Kuzularım, cücüklerim benim. Tostoslarım benim. Bunlar da benim paşalarım, teyzeleri. Bunlar da benim küçük paşalarım.
Ayakta içmiyorum. Otur da iç. Ayakta içilmez otur.
Şiinem de konuştuk gelirken. Ayhan Kaan'la da konuştuk. Abin sallıyor ayağında. Ee, asma yaparken dün baba niye yalnız çalıştın diye. Artık kamera var ya biri bizi gözetliyor olduk.
Ha.
Her biri bizi, bizi bir yerden gözetliyor. Durmuş telefon açmıştır ki babadır o da dedi akşam 11'de eve geldim. Elinde siyah poşet vardı poşetin içinde neydi diye.
Anneanne.
Ne almış?
Poşet, poşeti daha takip ediyorlar.
Anneanne.
Ne alırsak alırız ne yersek yeriz size sival mı
Anne. Anneanne.
Siv Sival mi
vereceğiz?
Anne.
verecekti?
Akşam da çiğ köfte yaparken yayın ya, canlı yayın çekelim olmaz mı?
Ne getirmiş ki 11'de dur bakayım.
Bugün teyzen olsa canlı yayın yapardık bugün iftardan sonra.
Canlı yayın çekelim. O takip ediyordu ya.
Ama ben canlı yayın açmasını bilmem oğlum.
Nasıl?
Ben bilmem ki canlı yayın açma.
Teyzeme soran orada sana atar.
Evet.
Açar.
Tezgahın interneti yok ki. O katılamaz bize yön veremez. Tezgahın telefonunu şeye döndü.
Faturalıyor mu?
Faturalardan döndü. O yüzden daha açılmadı.
Hmm.
Faturayı açmış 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 açmışlar.
Sınırı mı geçmiş, aşmış ha.
O yüzden geri kapattırdı.
Aynı benim önceki gibi olmuş iyi baba.
Aynen öyle olmuş.
Öyleydi ya.
Seninki gibi olmuş.
Aşmış.
Kuzum.
Aynı eski telefona benzer. Şarja takıyor.
O benim suçum değil ki siz suya attınız.
Demeden ben mi attım?
Ondan sonra taktım şarj olmadı
Ben mi
İftar
olmadı.
attım?
yemeğimizde pirinç pilavı, tavuk, salata, çorbası varmış, çorba, yeşil fasulyesi varmış, yeşil fasulye.
Salata. Komposto diller.
4-5 tane dolması varmış, dolma, komposto kaynatmış, komposto, posto.
Komposto. Biz
Ne bileyim
Değil mi
komposto
hangisini yiyeceksek.
abisi?
Ben diyorum e, yeşil fasulyeyle çorba içelim diyorum.
Kadayıf var.
Bu da tavuk koyalım diyor. Daha karar veremedik.
Kadayıf var.
E, kadayıf tatlısı varmış. Kadayıf tatlısı ben de yaptım can dostlarım akşam.
Nasıl yaptın iyi olmuş mu?
Ah, Ben saklamam.
Benimki de ı-ı.
Can dostlarım dün ben kadayıf aldım geldim seçtim. Gece de dedim ki e, 4 su bardağı şeker, 4,5 su bardağı su kaynattım.
Birinciyi tutun. Dur oğlum.
Şerbetini ılık döktüm. Ondan sonra dedim televizyon gelene kadar dedim şerbetini alsın.
Lafını kestim. Soğuk döküleceğimiş.
Yo şerbeti iyi gelmiş, yitmiş tek tek tane tane.
Til til.
Til til olmuş emme şerbeti itmemiş.
Aynı benimki gibi olmuş o zaman. Şerbeti itmemiş. Benimki de öyle olmuş.
Demek ki Ee, ben şuna karar verdim. Beş buçuk su bardağı şeker, altı su bardağı su dökülecek.
Beş. He.
Yapma sonra abi.
Ben birinci birinci yaptığım
Bir dur annem sonra.
Sonra.
güzel olmuş. Nasıl güzel olduydu? Bunu şeker az gelmiş.
Şeker az gelmiş can dostlarım şerbeti.
İkimizinki de aynı olmuş.
Normalde bir tepsi işi diyormuş ama şöyle yapabilirdim. Kadayıfı ikiye ayırıp şöyle birazcık didip e, o dört ama hiç aklıma gelmedi ki şerbeti çekeceği.
Hı.
Zaten küçücük şu
Yeterdi.
Benim gösterin.
kadar bir tepsiydi.
Gel benim göster.
Normalde fırın tepsisine şerbetine dört su bardağı gidiyor.
Tamam değişelim. Saati değişelim diyor öyle.
Yani hiç aklıma gelmedi. O yüzden de biraz şey til til olmuş ama tadı yok.
Benim ekranım
Benimki de.
Ve iki su bardağı şerbet kaynatacağım yarın Allah nasip eder koya varırsam.
sana ekran çıktı sen. Benim
Bunu da sana vereyim oğlum.
O şerbeti üstünden gezdireceğim tekrar.
Ha?
Çünkü yazlık bir tepsi acırım.
Ben de yapsam acaba geri döksem dedim iyice mi bozarım? Şeker az.
Bozmaz. Ilık.
O zaman kaynatayım da akşam.
Dede o, o otomatik mi doluyor
Susuz olmuş he.
He.
Benimki de susuz olmuş.
şarjı?
Seninki gibi dolu.
Kaynatayım da akşamüstü dökerim.
Kadayıfı İmmanı teyzeniz gibi düşüremiyorum. İmmanı teyzeniz pek güzel kadayıf yapıyor. Annem nasıl güzel yapar. Tane tane olur, şerbetli olur. Ama annem göz kararı yapıyor.
Şarjı kaç?
Koca bir tasına bir
Bilmiyorum ki.
Ölçmüyor.
tenceresi var. Şekeri döküyor.
He.
Ondan bir buçuk tas da su döküyor.
Benimkinden oluyor mu benimkinde?
Olur.
Belki de o altı yedi bardak şeker oluyordur.
Nasıl? Niye?
Canımın içi.
Sade döndürüyor.
Bakayım ağzında ne oğlum.
Yutma orada bak incecik ağzını.
Şakık mı? Çarşıyı da çekmedim can dostlarım. Çekecek bir durumda değildik.
Çok kalabalık.
Kalabalık her yer müzik çalıyor. Sarafta çekeceğim. Sarafta çok kalabalığıydı. Ama Sevil dedim çekme boş ver. Birinden biri olur da. Geçen sizin haberiniz yok. Videonun birini kaldırdık. Gizliye aldık. Ee, belki bazen bazınız fark etmiş olabilir. Ertesi günü. Videoyu attık. Ertesi günü video gizliye aldı Fulya. Bana birisi telefon açtı. Fulya geri gizliye aldı. Evinde internet biliyorsunuz şey yok.
Dede. Benim şarj makine gitti.
İnternet.
Hmm, bilgisayar yok.
Şunun yüzünden.
Normalde bilgisayardan kesmesi gerekiyordu. Nasıl ba- başardıysa başardı.
Elini kestirir.
Ee, telefondan birini...
O keskin, keskin.
Abu abu elini.
De başım.
Bıçağı göstereyim.
Attım. Al anneannesi at pencereden. At.
Azıcık kes de bir elini olmazsa. Bilgisayardan, telefondan kesti. Can dostlarım. Az kes annem, az bir. Hı, ekmeğin arasına koy aslında.
Hadi bana da ver.
Ekmek yok.
Ha, tamam azıcık yeter.
Tamam şey yapsın.
Bana da ver.
Tamam otur.
Ayhan ben sen gittin ya ekmeğine şey alacaksın zannettim.
Oturun.
Hadi.
Oturun.
Tarhana. Niye bir arabaya binmedin ya?
Ne bileyim.
Tarhana alacağım hani diye diyordun ya tarhana alıyorsun zannettim.
Unuttum.
Bıçağı bu yanına koy anne.
Ondan sonra oradan Fulya düzenledi, e, kaldırmış o kişiyi, e, atlatmış. Yani videomuzun birinde değişiklik oldu.
Ekmeksiz yeme oğlum. Şu ekmeksiz yenir mi o?
Ve siz fark etmediniz.
Kanlarına kurt olsun. Yiyin.
Can dostlarım bugünlük de videom bu kadar olsun. Yarınki videomuzda görüşelim.
Dünyayı çekelim yine.
İnşallah sözümüz sağlığa. He belki yarına bir video daha çıkarırız buradan akşam işi videosu. Bugünlük şimdilik bunu atalım. Yarınki videomuzda inşallah buradan tekrar başlarız. Akşam yemek hazırlarken hem sohbet eşliğinde yine çekerik. Hadi can dostlarım Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Hayırlı iftarlar. Hayırlı sahurlar. Kendinize iyi bakın. Sevil bacınızda kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Hadi. Bay bay.
Sevil'in dünyasında kalın.
Anneciğim o çok büyük ama. Bak.
Yesin de karnı kurt olsun.
Hı. Ekmek.